Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle tatlıların kraliçesi olan aşure tarifini paylaşmak istiyorum arkadaşlar. 1 çay bardağı nohut, 1 çay bardağı kuru fasulye, 1 su bardağı 250 milimlik olursa iyi olur. Aşurelik buğday kullanacağım arkadaşlar. Akşamdan çiğ badem dahil hepsini ıslatıyorum. Bir gece önceden ıslatmamız önemli. Ertesi günde haşlayacağız. Haşlandıktan sonra suyunu süzelim. Buğdayı da düdüklü tencerede bir 20 dakika kadar haşlamamız yeterli. Daha sonra büyük bir tencereye bütün malzemeleri alacağız. Pişirmeye başlayacağız. 1 su bardağı çiğ tuzsuz badem kullanacağım. 1 su bardağı sarı üzüm, 12 veya 13 tane hurma kullanacağız arkadaşlar. 1 çay bardağı kuru kayısı, 1 tane portakal kabuğu rendesi ve 1 portakal suyu kullanacağım. Burası gerçekten önemli bir püf noktasıdır. 1 tane çubuk tarçına ihtiyacımız var. 2 litre su, 2 su bardağı da şeker kullanacağım. Aşuremizin kıvamını bağlamak için isteğe bağlıdır bu kısım arkadaşlar. Dilerseniz siz kullanmayabilirsiniz veya unla da karışımı açabilirsiniz. 1 yemek kaşığı nişasta, yarım çay bardağı suyu iyice karıştırıp eriteceğim. En son içerisine ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, bu aşure tarifi birçok TV programlarında denenmiştir. Çok da beğeni almıştır. Açık renk, ipek gibi aşure nasıl yapılır diyorsanız tüm detaylarıyla veriyorum. Mısır nişastası yerine buğday nişastası da kullanabilirsiniz aynı zamanda. Mutlaka sizler de yapmalısınız. Meyveleri öncelikle suda bekletelim. Bir güzel yıkayalım. Sonra küçük küçük doğrayalım arkadaşlar. Hazırlaması uzun sürüyor ama yapımı aslında zor değil, bir o kadar da kolay arkadaşlar. Bütün malzemeleri birleştiriyorum. 25 dakika kadar kaynatıyorum. 2 litre su kullanıyorum. Bu aşuremiz gerçekten çok güzel oluyor. Suyun berraklığını görüyorsunuz arkadaşlar.
25 dakikanın sonrasında 2 su bardağı şeker ilave edeceğim. 3-4 dakika kadar daha kaynatacağım arkadaşlar. Nişastayla açtığım suyu da ilave ettikten sonra bir 3-4 dakika kadar daha kaynatıyorum. Daha sonra altını kapatacağız. Servis kuplarına, kaselerine alalım istiyorum. Çok güzel, bembeyaz, altın rengini alan ipek gibi aşuremiz hazır hale gelmiş oluyor. Aşurede dikkat ederseniz çok fazla malzeme koyuyorlar arkadaşlar. Bu da aşureyi aşurelikten çıkarıyor. Karanfil, ceviz, incir gibi şeyler eklemeyi düşünmüyorum. Bu şekilde sade olsun istiyorum. Fazlasına gerek yok diyorum. Daha sonra üzerini süsleyelim. Hindistan cevizi, dövülmüş cevizle, Antep fıstığıyla sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Umarım bu bilgiler hoşunuza gitmiştir. Verdiğim ölçülerde de yaparsanız çok güzel olur. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Evinizden huzur eksik olmasın. Sağlıklı güzel günlerde yemek tüketmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.